Rızıksızlık korkusu var mı? Var değil mi? Gelecek endişesi var mı? Var. Bakın bu korku sadece büyüklerde yok. Ortaokul seviyesine kadar inmiş durumda. İyi bir lise kazanmam lazım. Sonra iyi bir üniversite kazanmam lazım. İşte memur ol, kurtul. Bunların hepsinin altında yatan aslında şey rızıksızlık korkusu. Bu normal bir korku aslında. Hani hakikati bilmeyen insan için normal bir şey. Ama birazdan okuyacağım yerleri dinledikten sonra rızıksızlığa, gelecek endişesine bakış açımız tamamıyla değişecek. Yine en iyisini çalışacağız. En iyisini yapacağız. Ama neticesinde daha önce yapmadığımız şeyler yapacağız. Göreceksiniz, endişelerden kurtulacağız. Hazırsanız okumaya başlıyorum. Rızıksızlıktan korkuyoruz değil mi? İş bulamamak, aç kalmak, ne bileyim iyi bir evde oturamamak, iyi bir arabaya binememek ya da daha basit şeyler aslında. Eve tabiri caizse ekmek götürememek, işte ailenin, eşinin, çocuğunun ihtiyaçlarını alamamak. Bu korku sadece büyüklerde yok. Bakın bu korku ailemizden, büyüklerimizden, küçüklerimize kadar sirayet etmiş bir korku aslında. İlkokulda, hadi ilkokulda geçtim, ortaokulda bu korku başlıyor. Ortaokulda iyi bir lise kazanmam lazım. Lisede iyi bir üniversite kazanmam lazım. Üniversitede iyi bir iş sahibi olmam lazım. Bunlar olması gereken şeyler, yani olmaması gereken şeyler değil. Yani iyi bir liseye gitmek, iyi bir üniversiteye gitmek, iyi bir iş sahibi olmak kötü bir şey mi? Hayır değil. En iyisini yapalım, en iyisi olsun. Ama gördüğümüz kadarıyla çok büyük bir korku psikolojisiyle bunlar yapılıyor. Ya iyi bir üniversiteye gidemezsem, ya iyi bir meslek sahibi olamazsam, ya iyi bir gelirim olmazsa, ya kiramı ödeyemezsem vesaire vesaire. Hatta birçok kişiyle konuşuyoruz. Nasılsın, iyi misin dediğimizde işlerin kötülüğünden, iyi satış yapamamasından vesaire bahsedebiliyor. Şunu da çok fazla duyuyoruz. Neden namaz kılmıyorsun diye sorduğumuzda çalışıyorum cevabını çok fazla alıyoruz. O kadar fazla rızık korkusu etrafımızı sarmış ki sabahın 5'inde 6'sında kalkıyoruz ama sabah namazı kılmıyoruz. Gecenin 6-7'sinde 8'inde dönüyoruz ama akşam namazı, yatsı namazı kılmıyoruz. Patron izin vermiyor diye cumaya gitmiyoruz. İşte rızıksızlık korkusu insanları bu duruma itebiliyor. Şimdi öyle yerler okuyacağım ki bakın bu korku herkeste, bu korku bende de var. Yani şeytanın vesvese verdiği en büyük alanlardan bir tanesi. Gelecek endişesi, rızık korkusu vesaire. Ama şimdi sizlere de okuyacağım yer okuduğumda ve başka bu korkuyu yaşayan kişiler okuduğumda rahatladığımı çok net bir şekilde bizzat tecrübe ettim. Gördüklerimle de bizzat gözlerimle şahit oldum. Bu yeri okuduklarımızda da aynı etkiyi, aynı rahatlamayı aldığımızı bizzat biliyorum. İnsan açlıktan ölmez. Yani rızıksızlıktan ölmez. Ha, ölen var diyeceksiniz. Şimdi evet var. İnsan iradesi müdahale ettiği için o kötülük problemi. Şimdi sen bir kişiyi alıp odayı kapatırsan, su vermezsen, yemek vermezsen o kişi ölür mü? Ölür. Hani Allah rızık veriyordu diyemezsin değil mi? Çünkü hikmet dünyasında yaşıyoruz. Yani senin çalışman gerekiyor. Kalk bir işe gitmen gerekiyor ki rızıklan. Ama çok fazla çalışman çok fazla rızıklanacağın anlamına gelmeyecek. Şimdi bunu öğreneceğiz. Çok çalışıyorum, çok mücadele ediyorum ama yeterince para kazanamıyorum. Çok çalışman çok para kazanacağın anlamına gelmez. Bu doğru bir yaklaşım değil. Aksine Allah'ın bu hikmet dünyasında işleyişi tam ters istikamette. Bunu da Bediüzzaman Hazretlerinden öğrenince şok olacaksınız. Ya ben çünkü öğrendiğimde şok oldum ve tamamıyla Rızık isteme, yani mal mülk isteme, araba isteme, iyi bir gelirim olma isteğimi tamamıyla bu okuduğum hakikatlerden sonra değiştirdim. Yönünü çevirdim ve çok rahatladım. Şimdi yavaş yavaş bu konuları ele alacağız. İnsan açlıktan ölür mü? Çok çalışmak, çok fazla para kazanmak mı demek? Soruların cevabını alalım ve rahatlayalım. Rızıksızlık korkusundan da kurtulalım. Bediüzzaman Hazretleri 12. lemanın 1. nüktesinde Ankebut ve Zariyat suresini ele alıyor. Ankebut ve Zariyat surelerinin tefsirini yapıyor. Yeryüzünde yürüyen ve kendi rızkını yüklenemeyen nice canlı vardır. Onları da sizi de rızıklandıran Allah'tır. Şüphesiz ki rızık veren, mutlak kudret ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır surelerini alıyor ve bakın nasıl tefsir ediyor. Ayetlerinin sırrınca rızık doğrudan doğruya kaderi Zülcelal'in elindedir ve hazine-i rahmetinden çıkar. Her bir zihayatın rızkı taahhüdü Rabbanisi altında olduğundan açlıktan ölmek olmamak lazım gelir. Halbuki zahiren görünüşte açlıktan ve rızıksızlıktan ölenler çok görünüyor. Şu hakikatin ve şu sırrın hali şudur ki. Bak, ilk sorumuzun cevabını alıyoruz. Taahhüd-ü Rabbani hakikattir. Rızıksızlık yüzünden ölenler yoktur. Çünkü o Hakim-i Zülcelal Allah zihayatın hayat sahiplerinin bedenine gönderdiği rızkın bir kısmını ihtiyat için şam ve iç yağı suretinde ihtiyar ediyor. Yani depoluyor. Hatta bedenin her hücresine gönderdiği rızkın bir kısmını yine o hücrenin bir köşesinde iddihar eder. İstikbalde, gelecekte hariçten rızık gelmediği zaman sarf edilmek üzere bir ihtiyat zahiresi hükmünde bulundurur önceki yediğin rızıkları. İşte bu iddihar edilmiş, saklanmış ihtiyat rızık bitmeden evvel ölüyorlar. Demek o ölmek rızıksızlıktan değildir. Belki sui ihtiyarına, irademizi kötüye kullanmaktan tevellüt eden bir adet ve o sui ihtiyardan ve adetin terkinden neşet eden bir marazla ölüyorlar. Evet, zihayatın, hayat sahiplerinin bedeninde Şam suretinde iddihar edilen rızkı fıtri haddi vasat olarak 40 gün mükemmelen devam eder. Yani vücudumuzda Şam suretinde saklanan o rızık 40 gün mükemmel bir şekilde devam ediyormuş. Hatta bir marazın veya bir istirak ruhani neticesinde 2 kırkı geçer. Hatta bir adam şiddet bir inat yüzünden Londra mapushanesinde 70 gün sıhhat ve selametle hiçbir şey yemeden hayatı devam ettiğini 13 sene evvel gazeteler yazmışlar. Madem 40 günden 70-80 güne kadar rızkı fıtri devam ediyor ve madem Rezzak ismi gayet geniş bir surette ruhi zeminde cilvesi görünüyor ve madem hiç ümit edilmediği bir tarzda memeden ve odundan rızıklar akıyor, baş gösteriyor. Eğer pür şev beşer su ihtiyarıyla, yani iradesini kötüye kullanmasıyla müdahale edip karışmazsa herhalde rızkı fıtri bitmeden evvel o zihayatın imdadına o isim yetişiyor, açlıkla ölüme yol vermiyor. Öyleyse açlıktan ölenler eğer 40 günden evvel ölseler katiyen rızıksızlıktan değildir. Belki terkül adat minel mühlikat sırrıyla, yani adetlerin terkiyle helakete götüren sebepler sırrıyla sui ihtiyardan gelen bir adet ve terki adetten neşet eden bir illetten, sebepten, bir marazdan ileri gelmiştir. Öyleyse Açlıktan ölmek olmaz denilebilir. Şimdi gelelim ikinci kısma. Çok çalışıyorum, çok para kazanmam lazım değil mi sorusuna. Evet, bil müşahede görünüyor ki rızık iktidar ve ihtiyar ile, iradenle, gücünle, çalışmanla makusen mütenasiptir, ters orantılıdır. Mesela daha dünyaya gelmeden evvel bir yavru rahm-ı maderde, ana rahminde, ihtiyar ve iktidardan bütün bütün mahrum olduğu bir zamanda ağzını kımıldatacak kadar muhtaç olmayacak bir surette rızkı veriliyor. Sonra dünyaya geldiği vakit iktidar ve ihtiyar yok. Fakat bir derece istidadı ve bilkuvve bir hisse olduğundan yalnız ağzını yapıştırmak kadar bir harekete ihtiyaç ile en mükemmel, en mugatti ve hazmı en kolay ve en latif bir surette ve en acip bir fıtratta memeler musluğundan ağzına veriliyor. O sütü rahat bir şekilde içiyor. Sonra iktidar ve ihtiyara bir derece alaka peyda ettikçe, biraz daha hani güçlendikçe o kolay ve güzel rızık bir derece çocuğa karşı nazlanmaya başlıyor. O memeler çeşmeleri kesilir, başka yerlerden rızık gönderilir. Fakat iktidar ve ihtiyarı, yani gücü kuvveti, rızkı takip etmeye müsait olmadığı için Rezzak-ı Kerim peder ve validesinin şefkat ve merhametlerini iktidar ve ihtiyarına yardımcı gönderiyorlar. Her ne vakit iktidar ve ihtiyar tekemmül eder, daha da fazla güçlenir, irade sahibi olur, o vakit rızkı ona koşmaz ve koşturulmaz. Rızık yerinde durur der. Gel beni ara, bul, al. Demek rızık iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir. Demek rızık gücümüzü kuvvetimizle ters orantılıymış. Hatta çok risalelerde beyan etmişiz ki en ihtiyarsız, iktidarsız, güçsüz hayvanlar daha iyi yaşıyorlar, daha iyi besleniyorlar. Bakın burayı okuduktan sonra tamamıyla çalışmaya, para kazanmaya bakış açım değişti. Bebek en zayıf, ne diyor Üstad Hazretleri? En mükemmel yemeği yiyor ama büyüdükçe çocuk oluyor. O memeden süt kesiliyor. Bu sefer annen baban sana bir şeyleri yediriyor. Biraz daha büyüyorsun. Artık kendi ayaklarının üstünde duruyorsun. Makarna yemeye başlıyorsun. Çorba içmeye, ekmek yemeye başlıyorsun vesaire. Demek ki Allah'ın bu kainata koyduğu rızık kanunu böyle. Güç ve kuvvetle çalışmakla ters orantı. Acizliğini bilen, Allah'a karşı acizliğini bilen daha iyi besleniyor. Bediüzzaman Hazretleri başka bir yerde yine bu konuyla ilgili çok güzel bir noktaya değiniyor. Meşru rızık iktidar ve ihtiyarın derecesine göre değil, belki acizlik ve iftikarın nispetinde geliyor. Bu hakikati gösteren hadsiz işaretler, emareler, deliller vardır. Ez cümle. Bir nevi zihayat ve rızka muhtaç olan eşcar, bitkiler, nebatat, ağaçlar yerinde durup onların rızıkları onları koşup geliyor. Durdukları yerde o rızık geliyor onlara. Hayvanat hırs ile rızıklarının peşinde koştuklarından ağaçlar gibi mükemmel beslenmiyorlar. Hem hayvanat nevinden balıkların en aptal, iktidarsız ve kum içinde bulunduğu halde mükemmel beslenmesi ve umumiyetle semiz olarak görünmesi, maymun ve tilki gibi zeki, muktedir hayvanat su maişetinden aliz ve zayıf olması gösteriyor ki vasıta rızık, yani rızık vasıtası iktidar değil, Güçle kuvvete değil, iftikardır. Muhtaç olmakla geliyormuş. Hem insani olsun, hayvani olsun bütün yavruların hüsnü maişeti ve süt gibi hazine-i rahmetin en latif bir hediyesi umulmadık bir tarzda onlara zaaf ve acizlerine şefkaten ihsan edilmesi ve vahşi canavarların dık maişetleri dahi gösteriyor ki vesile-i rızkı helal, helal rızık vesilesi aciz ve iftikardır. Aciz olmakla ve muhtaç olmakladır. Zeka ve iktidar değildir. Hem dünyada milletler içinde şiddeti hırs ile meşhur olan Yahudi milletinden daha ziyade rızık peşinde koşan olmuyor. Halbuki zillet ve sefalet içinde en ziyade sui maişete onlar maruz oluyorlar. Onların zenginleri dahi sufli yaşıyorlar. Hep rezilliğe maruz kalmışlar ya tarih boyu. Zaten riba gibi, faiz gibi gayrimeşru yollarla kazandıkları mal rızkı helal değil ki meselemizi cerh etsin. Madem rızık mukadderdir ve ihsan ediliyor ve veren Cenab-ı Hak'tır. O hem Rahim hem Kerim'dir. Onun rahmetini ittiham etmek derecesinde ve keremini, ikramını istifaf eder bir surette gayrimeşru bir tarzda yüz suyu dökmekle vicdanını belki bazı mukaddesatını rüşvet verip menhus, bereketsiz bir malı haramı kabul eden düşünsün ki ne kadar muzah bir divaneliktir. Demek ki helal rızık acizliğimizi ve fakirliğimizi bilmekle doğru orantılı. Güç ve iktidarla ters orantılı. Yani şimdi ama yo çok fazla zengin görüyoruz. Çok zengin ama aciz ve fakir değil. Üstad Hazretleri Yahudilerden örnek verdi. Ne helal rızık peşinde koşmadıkları için konumuzla alakalı bir şey değil. Helal rızık peşinde koşan bizler çok çalışırız. Allah çok verir, zengin oluruz. Yine biz çok çalışırız. Allah çok vermez. Fakir yaşarız. Yani kendimizi parçaladığımızda daha fazla para kazanmıyoruz. Kalktığımızda, düşündüğümüzde rızıksızlık, acaba işte kiramı ödeyebilecek miyim, acaba işte iyi para kazanabilecek miyim diye düşünmekten kendimizi mahvetmemizden dolayı daha fazla para kazanmayacağız. Çalışacağız, sebeplere başvuracağız. Yan gelip yatmak yok. Zaten dinimizde böyle bir şey yok. Çalışacağız. Rızkımızın peşinden koşacağız. Ama az verir, çok verir, neticede Allah'a bırakacağız. İşte biz zaten bu bırakma noktasında hata ettiğimiz için hırs gösteriyoruz. Hırs gösterdiğimiz için de hasaret oluyor, hüsrana uğruyoruz. Bu durum öyle bir noktaya geliyor ki çalışmaktan namaz kılmıyor. Zaman bulamıyor. Kendince zaman bulamıyor. Halbuki bulur yani 24 saatten bir saatini elbet ayırır. Rızık korkusu o kadar fazla etrafını sarmış, o kadar endişe içinde ki aman patron ne der, aman işte işim aksar mı, aman yorgunum, şuyum buyum diyerek rızık peşinde koşmaktan dolayı ibadetlerini yapmıyor. Halbuki biz bu dünyaya bunun için gönderilmedik. Çok daha mühim vazifelerimiz var. Bak Bediüzzaman diyor ki gafil olan insan kendi vazifesini terk eder. Allah'ın vazifesiyle meşgul olur. Az önce ne diyor Üstad Hazretleri? Rızkı Allah verir. Burada ne diyor? Kendi vazifesini terk eder, Allah'ın vazifesiyle meşgul olur. Evet, insan gafletten dolayı iktidarı dahilinde kolay olan ubudiyet vazifesinin terkiyle, zayıf kalbiyle rububiyet vazife-i sakilesinin altına girer. Kendi ibadet görevini bırakır, Allah'ın görevinin altına girer. Altında ezilir. Ve aynı zamanda bütün istirahatını kaybetmekle asi, şaki, eşkıya, hain adamların partisine dahil olur. Evet, insan bir askerdir. Askerlik vazifesi başka, hükümetin vazifesi başkadır. Askerlik vazifesi Talim, çalışmak, cihat, savaş gibi din ve vatanı koruyacak işlerdir. Hükümetin vazifesi ise erzakını, libasını, kıyafetini, silahını vermektir. Binaenaleyh erzakının temin için askerliğe ait vazifesini terk edip ticaretle mesela iştigal eden bir asker şaki ve hain olur. Askerin görevi neydi? Cihattı, talimdi. Hükümetin görevi neydi? Rızkını vermekti. Asker o görevi bırakırsa, hükümetin görevini üstlenirse şaki ve hain olurmuş. Bu itibarla insanın Allah'a karşı ubudiyeti vazifesidir. Bizim ibadetimiz Allah'a karşı olan görevimizmiş. Terk-i kebair takvası, nefis ve şeytanla uğraşması cihadıdır. Ama gerek nefsine, gerek evlat ve taallukatına hayat malzemesini tedarik etmek Allah'ın vazifesidir. Bak mesele bu. Neymiş? Nefsimize, evlatlarımıza hayat malzemesini tedarik etmek kimin vazifesiymiş? Allah'ın vazifesiymiş. Allah rızkı veriyor çünkü. Evet, madem hayatı veren odur, o hayatı koruyacak levazımatı da o verecektir. Yalnız hükümetin asker için ofislerde cem ettiği erzak, rızıkları askerlere taşıttırdığı, temizlettirdiği, öğüttürdüğü, pişirttirdiği gibi Cenab-ı Hak da hayat için lazım olan levazımatı ihtiyacı küre-i arz ofisinde, dünya ofisinde yaratıp cem ettikten sonra o erzakın, o rızıkların toplanmasını ve sair ahvalini insanlara yaptırır ki insana bir meşguliyet, bir eğlence olsun, atalette, betalet azabından kurtulsun. Rızkın peşinde koşmak bir meşguliyet oluyormuş bizlere. Ey insan, rahmı maderdeyken, anne karnındayken, tıfl iken, ihtiyar ve iktidardan, güç kuvvetten mahrum bir vaziyetteyken seni pek leziz rızıklar ile besleyen Allah sen hayatta kaldıkça o rızkı verecektir. Çok rahatlatan bir cümle değil mi ya? Bak tekrar okumak istiyorum. Ey insan, rahmı maderdeyken, tıfl iken, ihtiyar ve iktidardan mahrum bir vaziyetteyken seni pek leziz rızıklar ile besleyen Allah sen hayatta kaldıkça o rızkı verecektir. Baksana, her sabah mevsiminde satı arzda dünya yeryüzünde yaratılan envai erzak kim yaratıyor ve kimler için yaratıyor? Senin ağzına getirip sokacak değil ya, yahu eğlencelere, bahçelere gidip dallarda sallanan o güleç yüzlü leziz meyveleri koparıp yemek zahmet midir? Allah insaf versin. Çok güzel terimlerle Bediüzzaman Hazretleri konuyu özetliyor ve bitiriyor. Sabah kalkacağız. Evet, helal bir işimiz olacak. İşimize gideceğiz. İşimizi doğru bir şekilde yapacağız. Allah'tan rızkımızı istemek için bu fiili bir dua oluyor aslında. Hani Allah'ım ben senden rızık istiyorum. Bak bunun için sabah kalkıp işe gidiyorum. 8 saat çalışıyorum. Helal bir işte koşturuyorum. Akşam evime geliyorum. Bu aslında fiili bir dua. Ama neticesinde Allah çok verir, az verir. Bu Allah'ın hikmetine kalmış bir şey. Çok verdi, sapıttın. Hem dünyanı hem ahiretini mahvettin. Ne olacak? Belki Allah hikmetine nispeten çok vermiyor. Başkasına çok veriyor. O adam da gerçekten şükrünü eda ediyor. İbadetlerini yapıyor. Zekatını veriyor. Belki sana çok verecek. Zekat vermeyeceksin. Zor gelecek. Çok büyük bir mesuliyetin altına gireceksin. Belki çok kazandığım parayı kaybetmeyeyim diye namazlarını, ibadetlerini aksatacaksın. İşte o zaman hain, şaki, eşkıya adamların hükmüne girmiş olursun. Bu okuduğum yerler ben okuduğumda beni çok rahatlatan, ciddi manada çalışmaya, para kazanmaya bakış açımı değiştiren muazzam hakikatlerdi. İnşallah sizlere de tesirat olmuştur. Okuduğum yerleri defalarca açıp açıp okumanızı Etrafınızdaki kişilere de okutmanızı tavsiye ederim. Allah hepimize inşallah rızkımızın peşinde koşarken ibadetlerimizi de yapan, 5 vakit namaz kılan kullardan eylesin. Çünkü 5 vakit namaz kıldığımız sürece namaz vakitleri arasında mübah olan, helal olan her şey ibadet. Hani çalışmak ibadet diyorlar ya, namaz kıldığın sürece çalışmak ibadet. Çünkü iki namaz arasında çalışıyor musun? Helal çalışıyorsun, ibadet. Helal konuşuyorsun, ibadet. Su içiyorsun, ibadet vesaire. Mübah olan, helal olan her şey ibadet hükmüne geçiyor. Böyle bir kazancı da kaçırmamak lazım. Hem uhrevi hem dünyevi nafakamızı namaz kıldığımız ve rızkın peşinde koştuğumuz sürece kazanıyoruz. Yeter ki neticesini Allah'a bırakalım. Hırs yapmayalım. Zaten hırs yapsan da bir şey değişmeyecek. Hırs sebebi hasarettir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Hırs yapsak bile değişen hiçbir şey olmayacak. Hatta daha rezil bir hayatta yaşamamıza sebep olabilir.